Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Pass Plus'ımızın hepsini bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere elli kademenin ellisini de bitirmiş durumdayız. yirmi iki gün on altı saatlik bir süremiz var arkadaşlar. Bu sezonumuzun daha bitmesine, Yeraltı Efsaneleri adındaki bu sezonun arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, e, toplamda yüz iki tane ödülümüz var sol altta da gördüğünüz üzere. Bu yüz iki tane ödülün hepsini sırasıyla toplayacağız. Ama toplamadan önce hesabımı şu şekilde bir göstermek istiyorum arkadaşlar. dört yüz altmış üç elmasımız var. dört bin sekiz yüz on bir altınımız var. yetmiş sekiz bin altı yüz doksan dokuz mücevherimiz var. Ve güç puanı olarak da on altı bin iki yüz kırk iki güç puanımız var arkadaşlar. Şöyle hepsini göstereyim sizlere de, e, bu şekilde arkadaşlar. Oyunun hesabındaki şu an bütün, e, mücevherler şu şekilde arkadaşlar. Brawl Pass'e giriyorum ve yavaşça mücevherleri toplamaya başlıyorum. Normalde burada bin beş yüz güç puanı vardı arkadaşlar. Onu yerini değiştirmişler. beş yüz altın olarak koymuşlar. Şöyle altınlarımızı toplamakla başlıyorum. Yani, e, her ay oyuna girmeseniz bile illaki altın alıyorsunuz. Kredileri almayalım. E, onu istemeden bir tek aldım. Şöyle kredilerimizi almayalım. Yeni karakter Trank gelecek. Trank için biriktirelim arkadaşlar. O yüzden kredileri almayalım. Hes-, e, Brawl Pass'imizde dursun hesabımızda. Ve efsanevi. Evet. Çok güzel. Efsanevi Star hediyesi. Açalım bakalım ne geliyor. bin kredi geldi. Çok güzel. Gerçekten mükemmel oldu. Şöyle Satürn şöhreti üç. üç bin altı yüz doksan bir kredi arkadaşlar. Ee, bir efsanevimiz daha var. O efsanevi de açmadan, ellinci kademedeki efsanevi açmadan bir efsanevi daha çıkarsa arkadaşlar gerçekten çok güzel olabilir. Ve ondan da bir, e, bin kredi daha verse gerçekten mü-, müthiş olur arkadaşlar. Şöyle altınlarımızla, mücevherlerimizle devam ediyoruz. Altın veriyor. Bol bol altın da verebilir. E, çünkü hesabımızı maxlayacağız arkadaşlar. Çok az bir karakterimiz kaldı hesabımızın maxlanmasına. Altınlarımızla devam edelim. yirmi birinci kademedeyiz. Şöyle Süper Ender verdi Star Day'sinden. Ender geldi. Ender değil de gizemli. Şöyle destansı, efsanevi, mücevher ve gizemli geldi. Güzel. beş yüz altın. Çok güzel. Olabildiğince altın veya, e, kredi verirse gerçekten çok güzel olabilir. Güç puanına ihtiyacım yok. O yüzden güç puanı, e, vermese de olur. Mücevher. Bir süper ender daha geldi. Şöyle bir rozet daha. Ender Star hediyesi. Altınlarımızı alalım. Mücevherimizi alalım. Bir Ender Star hediyesi daha. Bir tane daha efsane verirse ger-, gerçekten çok güzel olur. Şu ellinci kademedeki efsanevi açmazsak.
Mücevher aldık. Destansı geldi. Olacak. Gelecek. Efsanevi gelecek. İnanıyorum. Efsanevi gelecek. Gizemli geldi. Hadi. Efsanevi bir çıkalım. Destansı geldi. Gizemli geldi. Bir efsanevi gelemedi tekrar. Efsanevi gelecek. İnanıyorum. Şu öncelikle Star Days'ini açalım. Gelmedi. Bir oyuncu simgesini daha açtık. Şu kırk altıdaki krediyi mecbur alacağız arkadaşlar. Çünkü kostümü alabilmek için. Şöyle bir Star Days'i ve çok güzel. Gerçekten evet hissetmiştim ve bir efsanevi Star Days'i daha geldi. Toplam üç tane efsanevi Star Days'i açmış olacağız ama yıldız gücü olmadı işte. Yıldız gücü olmadı. Şöyle e, efsanevi Star Days'imizi bir açalım arkadaşlar. Bakalım üçüncü efsanevi. Bakalım bunlardan ne gelecek? beş yüz kredi çok güzel. Çok güzel. dört bin iki yüz doksan bir e, kredi oldu şöhretimizde. Şu şekilde üç tane ko- kostüm alacağız arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, normal brawlpass aldığınız zaman en sağdaki kostümü şu şekilde sizlerle birlikte alalım. Normal brawlpass aldığınızda gelen kostüm arkadaşlar bu. Hades kostümü, Hades Mortis kostümü arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yeni kostümümüz, bir tane rozet, bir tane de oyuncu simgesi aldık. Efsane adında da bir oyuncu ünvanımız var. Bunu da buradan almış olalım. brawlpassplus aldığınız zaman verilen bir tane kostüm arkadaşlar. Pluton Mortis kostümü. Renk varyasyonlarından bir tanesi Hades Mortis'in. Ve şöyle bir tane daha rozet geldi. Bence çok güzel kostümler arkadaşlar. Bu kostümleri sizlerle deneyeceğiz zaten. Ve bir diğer brawlpassplus aldığınızda gelen e, Mortis kostümü Serapis Mortis arkadaşlar. Bu da bir renk varyasyonu. Bir tane daha rozet aldık şu şekilde arkadaşlar. Bütün ödüllerimizi topladık. Sadece kredilerimiz kaldı arkadaşlar. on dokuz tane de ödülümüz var. Şöyle hesabımızı bir e, kısaca inceleyelim. altı yüz on üç elmasımız var arkadaşlar. yirmi beş bin altınımız var. yirmi beş bin üç yüz on bir, yirmi iki bin beş yüz altmış yedi mücevherimiz var. seksen iki bin dört yüz otuz dokuz da mücevherimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde hesabımızın önceki ve sonraki halini görüyorsunuz arkadaşlar. Alttaki hesabımızın önceki hali, üstteki ise şimdiki hali arkadaşlar. Gerçekten e, bayağı bir atladık diyebiliriz. Altın olarak da elmas olarak da arkadaşlar. Zaten klasik olaraktan dört bin mücevher veriliyor. E, her brawlpass sezonunda. Mücevher güç puanı olarak da hemen hemen bir artışımız güzel olmuş ama altın olarak gerçekten çok güzel bir artışa sahip olduk arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Şimdi Mortis kostümlerimizi bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım. Mortis'imiz nerede? Mortis'i geçtik. Evet. Mortis burada. E, önceki üç tane Mortis kostümümüz vardı. Şimdi bu üç tane kostümü aldık. Şöyle bu üç arkadaşı kapatalım. İlk başta Hades Mortis kostümü arkadaşlar. brawlpass, normal brawlpass kostümümüz.
Serapis Mortis adındaki bu kostüm brawlpassplus kostümü arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Pluton Mortis kostümü de bir diğer brawlpassplus kostümü. Bence gayet güzel kostümler arkadaşlar. Üçü de. Şöyle Pluton Mortis'i en beğendiklerimden bir tanesi. Pluton Mortis'i alalım ve şunu da şöyle bir koyalım rozetlerimizi arkadaşlar. Rozetleri tek tek göstereyim. Şöyle üç tane e, Mortis kostümünün rozetini de göstermiş olalım. En beğendiğim kostüm bu. Pluton Mortis kostümünün rozeti. O yüzden bu dursun arkadaşlar. Deneme mağarasında şimdi bu Pluton Mortis kostümlerini deneyelim arkadaşlar, bakalım. Şu şekilde deneme mağaramıza girdik. Bir de deneme mağarasında bir bakalım arkadaşlar. E, Mortis'in rozetine. Bence gayet güzel kostüm arkadaşlar bu kostüm. Benim en beğendiğim Brawl Pass sezonlarından bir tanesi. Ultisi zaten ayrıca bir güzel. Ee, her Brawl Pass sezonu geldiği zaman tanıtıyorum bildiğiniz üzere bu kostümleri. Şöyle bunu da göstermiş olalım. Hiper'i ise zaten bir farklılık yok Hiper'de. Hepsi aynı arkadaşlar. Bir orada bir lag yedik sanırım. Atış efektleri mükemmel. Şöyle göstereyim atış efektlerinde. Mükemmel bir kostüm arkadaşlar bence. Ben Mortis main değilim. Ama en beğendiğim Mortis kostümlerinden bir tanesi. İnternet kasıyor arada. Ama öyle şeyler olur diyebiliriz. Sizin en beğendiğiniz kostüm hangisi? Yorumlara yazarsanız arkadaşlar onu da okuyacağım. Yorumlarınızı e, bu sezon için arkadaşlar, bu Brawl Pass sezonu için. Şöyle atış efektleri zaten çok güzel. Şöyle bir kez daha atalım ultimizi. E, atış efektlerini de şöyle bir kez daha gösterelim arkadaşlar. Ve son olarak da bir kez daha emojimizi atalım arkadaşlar. Mortis kostümünün emojisi Pluton Mortis'i. Hesabımızı da şu şekilde son halini bir göstereyim arkadaşlar. Daha maxlamadık. Şöyle üç, altı, dokuz, on tane Alli'yi de sayarsak on tane karakterimiz dokuz seviye altında. Alli'ye on yaptığımız zaman da arkadaşlar bütün karakter, sadece bu ekranda gördüğünüz üç tane karakter harici bütün karakterlerin hepsi dokuz seviye ve üstündeki karakterler olmuş olacak arkadaşlar. E, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu türdeki brawlpassplus toplama videolarının devamı için arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.